Merhaba arkadaşlar, ben Fatma Ercan. Çankaya Belediyesi Çankaya Evlerinde gümüş kazaz eğitmeni olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle yedili sürgüyü çalışacağız. Hepimize kolay gelsin. Bizler ne demiştik? Sürgüleri yaptığımız ürünlerin bitişinde düğümlerimizi gizlemek için. Kazaziyede biz kaynak yapamıyoruz. Kaynak yapmıyoruz. Ürünlerimizi oluşturuyoruz. Oluşturduktan sonra uygunluğuna göre üçlü, beşli, yedili, yeminli sürgü ve daha farklı sürgüleri kullanarak biz ürünlerimizi güzelleştiriyoruz. Biz ne yapıyorduk? Türk düğümü denilen çok özel geleneksel takılar, gümüş takılar. Evet, şimdi sizlerle birlikte yedili sürgüyü çalışacağız. Arkadaşlar, neyde çalışıyordum? Çok ince tellerle çalıştığımız için burada da tam anlaşılmıyor. Anlaşılmadığı için biz daha çok lastikle gösteriyorum. Sürgülerimizi neyin üstünde çalışıyoruz? Bizim üstünde çalışıyoruz. Çok ince iğnelerle çalışıyoruz. Çok ince iğnelerle çalıştığımız için, ince bir iş yaptığımız için görünmediğinden biz sizlere çekimlerimizde lastik kullanıyoruz. Lastiği ve malafanın üstünde gösteriyorum. Şimdi lastiği yün iğnesine taktığım lastiği ben yedili sürgü kurulumunu göstereceğim. Lastiği nereye bırakıyorum? Sağ tarafa bırakıyorum. Çeviriyorum. Kısa başlangıç telini. Geliyorum. Başlangıç telinin altından geçiyorum. Geçtim böyle. Sonra çarpıya atlıyorum. Yukarıya çıkıyorum. Çıktım. Tellerimi tabii sıkı sıkı elimde tutuyorum. Arkadaşlar şu işlemi yaptım. Ne yaptım? Başlangıç telinin altından geldim. Sonra çarpıyı gördükten sonra yukarıya çıktım. Arkada iki tel var. Yavaş yavaş çeviriyorum. Nereye geliyorum? Başlangıç telinin oraya geliyorum. Başlangıç telinin altından geçtim. Ama yukarıda. Bakın. Neredeyim? Bir çarpının üstünden başlangıç telinin oradan geçiyorum. Geliyorum. Yavaş yavaş çeviriyorum. Arkadaşlar yukarıda iki tane tel var. Şurası ben alttaki telin üstüne bırakıyorum getirdiğim teli. Başlangıç telini atlıyorum.
Buradan geçiyorum. Bakınız bu başlangıç teli, bu sonraki tel. Onun altından geçtikten sonra geldim. Yavaş yavaş çeviriyorum. Başlangıç teline doğru yakın yerde 4 tane sıralı tel görüyorum. Birinci telin altından, ikinci telin üstünden ve üçüncü telin, dördüncü telin altından olarak geçtim. Geliyorum. Şu başlangıç teli olan tel burada. Ben onu atlıyorum. Bir sonraki gizli teli altından geçiyorum. Bakınız. Geçtim. Burada iki tel üst üste. Ben geliyorum. Başlangıç teli olan telin altından geçiyorum. Geldim. Bir tane tel atlıyorum. Buradan geçiyorum. Geçtim. Geldim. Şimdi yedili sürgümü başlangıç telinin oraya taktıktan sonra kurgum tamam. Yedili sürgüde 3 tane tepe oluyor arkadaşlar. Bu sizi yanıltmasın. 3 tepe olması sizi yanıltmasın. Şimdi bakın 1, 2 ve 3 tepe. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben ne yapıyorum? Takibimi yapıyorum. Takibimi neyi takip ediyorum? Başlangıç telimi takip ediyorum. Geliyorum. Başlangıç telim nereden gittiyse onun sağ tarafından üstüne yerleştirerek gidiyorum. Arkadaşlar telimi yerleştiriyorum şöyle çekerek. Çok da çekmiyorum. Telimi yerleştiriyorum. Geliyorum. Bakınız yerleştirerek geliyorum. Nereden geçtiyse oraya. Bakınız bir sonraki, bir sonraki hep teker teker ikiliyorum. Teker teker ikiledikten sonra gördüğünüz gibi 2 geliyorsa 2 geçiyorum. Tek geliyorsa tek geçiyorum. Ama bütün tellerimi ikiliyorum. İkileyerek geliyorum. Üçlüyorum, dörtlüyorum, beşliyorum. Ama neyin üstünde yapıyorum? Bizin üstünde yapıyorum. Bizin üstünde yaptığım teli Takibini yapıyorum. Bunu bizin üstünde yapılmış ve gümüş telle yapılmış olarak düşünüyorum. Ben hepsini işte istediğim ölçüde yaptım. Aralarının boş kalmamasına dikkat ediyorum. Elime aldığımda sertleşmiş olarak devam ediyorum. Arkadaşlar, tellerini önce tamamen kesmiyorum ama uzun da bırakmıyorum. Dövme işlemi sırasında uzun bıraktığım tel bir alttaki telin şeklini bozuyor. Bunun üstünde iz yapıyor, şey yapıyor. Ben çok uzun bırakmamak şartıyla biraz uzun bırakıyorum çünkü onu yiyor, kaçıyor. Ben bizim üstünde yaptığım teli birkaç milim ileriden kesiyorum. Kestikten sonra şöyle çevire çevire bir tahta oklava yardımı gibi, küçük bir yuvarlak tahta yardımı gibi veya bizimin sapıyla ben bunu çevire çevire yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra şöyle bir bakıyorum. Ondan sonra önce pirinç ucuyla yavaş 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 bunları yerleştiriyorum. Ya dövdüm, dövdüm, yerleştirdim. Parlaması da yapıldı. Sonra kalan telleri baktım varsa eğer tırnak makasıyla yanaşarak çok uçlardan uçlardan alıyorum ve temizliyorum. Sürgümüz bitti. Biz burada geleneksel bir el sanatı çalışıyoruz. Dünyaya mal olmuş bir sanat. Sizlerle çalışmaktan çok mutluyum. Görüşmek üzere.
Çankaya Belediyesi YouTube kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kolay gelsin.